Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli bir şehriye çorbası yapacağız. Şimdi hemen yapılışına geçelim sizlerle birlikte. Öncelikle 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını tenceremize alalım. Ve ardından 1 yemek kaşığı kadar tereyağı veya margarinimizi tenceremize ekleyelim. Biraz erimesini bekleyelim. Eridikten sonra içerisine dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar unumuzu ilave edelim ve biraz kokusu çıkana kadar kavuralım arkadaşlar. Kavurmuş olduğumuz unumuzun içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı kadar domates salçamızı ilave edelim. Bunları da bir güzel kavuralım arkadaşlar. Kavrulan salçamızın içerisine 5 yemek kaşığı kadar domates konservesi ilave edelim. Sizde konserve yoksa eğer normal domates de rendeleyebilirsiniz. 5 yemek kaşığı kadar olacak şekilde içine ekleyin arkadaşlar. Hepsini birlikte biraz kavurduktan sonra artık suyumuzu ilave edebiliriz. Toplamda 5 su bardağı kadar sıcak suyumuzu ilave edelim. Bu esnada tuzumuzu da ekleyelim arkadaşlar. Tuzu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz kaynamasını bekleyelim. Kaynayan suyumuzun içerisine bir çay bardağı kadar arpa şehriyemizi ilave edelim ve kapağını kapatıp pişmeye bırakalım arkadaşlar. Çorbamızı şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Zaten pişmeye yakın. Bu yüzden ben artık baharatlarını ekleyeceğim. Baharat olarak sadece 1 çay kaşığı kadar kuru nane ve 1 çay kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Bunları da bir güzel karıştıralım ve biraz daha pişmeye bırakalım arkadaşlar.
Çorbamız pişti arkadaşlar ve çok güzel bir kıvam aldı. Siz çorbanızı bu şekilde yapmıyorsanız bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Çok daha lezzetli oluyor ve çok daha güzel sonuçlar alıyorsunuz. Ben şimdi servis için tabağıma alacağım arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir göstereyim. Harika bir çorba oldu arkadaşlar. Videomu eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.